on iki Kasım iki bin yirmi A yüz bir aktüel ürünleri sonunda belli oldu arkadaşlar. Buyurun tek tek net resimlerle birlikte bakalım. Videonun başında bir bilgilendirme yapalım. Bizler tahmin ya da gelebilir tarzında içerik yayınlamıyoruz. Neler gelecekse resmi katalogdan bizzat onları sizlere sunuyoruz. Lav Fulya on iki parça çay seti otuz iki elli. on iki Kasım'da A yüz bire altın yaldızlı çay seti de geliyor. Bu biraz daha pahalı. otuz dokuz doksan beşte bunun fiyatı. Ağırlıklı olarak mutfak ürünleri ve elektrikli ev aletlerini göreceksiniz on iki Kasım'da. Altın yaldızlı kapaklı şişe bir nokta iki litre on iki doksan beş. Bu da arkadaşlar e, kapaklı şişenin farklı bir deseni gelecek. on doksan beşte bunun fiyatı. Tatlı kasesi var. İki ayrı desen, yani fulya ve böyle altın çiçekli desenleri geliyor. iki doksan beş. Şekerlik var. Takım olarak isterseniz hangi deseni beğendiyseniz alabilirsiniz. dört doksan beş. Saklama kabı da var. Aynı desenlerin kapaklı iki yüz kırk cc iki doksan beş. Kahvaltı tabağı da arkadaşlar küçük. Bunlar yaklaşık iki yüz cc iki yetmiş beş. Kahve yanı bardağı da aynı desenlerden görüyoruz. Takımın diğer ürünleri iki buçuk lira. Meşrubat bardağı üçlü olarak satılacak. dört yüz yetmiş beş cc on doksan beş. Altın yaldızlı meşrubat bardağıysa yani biraz e, fark var arkadaşlar. Bu on sekiz elli üç tanesi. Paşabahçe Borcam Grill, e, grill özel bir böyle et kızartmak için yirmi dokuz doksan beş, normal borcamlardan farklı. Borcam oval kapaklı tencerede yirmi dokuz doksan beş. Videonun başında hatırlatalım isterseniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizler için tek tek net resimlerle bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Has Cevher'den düdüklü tencere beş litrelik yetmiş dokuz doksan beş. on iki Kasım A yüz bir aktüel ürünlerinde kılıflı cam matara beş yüz mililitre on iki elli, farklı farklı desenleri var. Çok güzel. İstenen ürünlerdendi bu. Siz de A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Cam saklama kabı iki buçuk lira. Kare derin saklama kabı dörtlü olarak satılacak. on yedi elli arkadaşlar set fiyatı. No Frost saklama kabı da üç buçuk litre tanesi, farklı renkleri var, altı elli. Masaüstü baharatlık A yüz bir kataloglarının son iki üç ayda sıkça gelen ürünlerinden dokuz doksan beş. Metal Tex'ten renkli metal süzgeç on beş doksan beş. Verda emaye kupa seti ikili dört yüz yetmiş cc çiftinin fiyatı otuz iki elli. Mantı açma kalıbı, bu da hanımefendiler ısrarla istiyorlardı. A yüz bir yetkilileri demek ki, e, sizlere duydular, gözünüz aydın. yedi doksan beşe geliyor on iki Kasım'da. A yüz bir markete haftaya perşembe silikon mandal da gelecek. Onlu beş doksan beş.
Çok amaçlı mutfak banyo askı rayı. Arkadaşlar bu biliyorsunuz rayı ayrı sepeti ayrı satılır. on yedi elli rayı ve kancaları. Bir de buna sepet lazım. Ferforje sepet yirmiye yirmi santim ölçülerinde yirmi dört doksan beş. Şeffaf raf örtüsü elliye yüz yirmi beş santimlik bir rulosu var. yedi doksan beş istediğiniz gibi kesin. Çerçeve on beşe yirmi bir santim güzel bir deseni var. Böyle beş elli ahşap oymalı gibi. sekiz raflı çok amaçlı dolap yüz seksen bir santim yüksekliğinde elli santim genişliğinde, kapalı hali bu. Açık hali de gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş lira. Elektrikli ev aletlerinde A yüz bir'de Samsung mikrodalga fırın yirmi üç litre hacmi var. sekiz yüz watt gücünde beş yüz yetmiş dokuz lira. Phantom Karbon Cyclone süpürge sekiz yüz elli watt gücünde iki litrede toz haznesi kapasitesi var. dört yüz yetmiş dokuz lira. Flavel F L V Türk kahvesi makinesi beş yüz watt gücünde ve dört fincan kahve yapabilirsiniz. yüz doksan dokuz lira. Kiwi buharlı temizleyici geçen aylarda gelmişti. Yine geliyor bin yüz watt yüz seksen dokuz T L. Arzum Peri saç kurutma makinesi iki bin üç yüz wattlık kuvvetli güzel üfleyen bir makine. seksen dokuz doksan beş. Sonic Face, bu da çok ısrarla hanımefendilerin video altına yazdığı yorumlardan biriydi. Yüz temizleme aleti makinesi gelsin. İşte geliyor on iki Kasım'da otuz dört doksan beş, farklı renkleri var. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi yetmiş beş lira. Aprilla dijital banyo baskülü kırk dokuz doksan beş. Seg silindirik termosifon altmış beş litre hacminde iki bin watt gücünde yedi yüz kırk dokuz T L. Seg çamaşır makinesi yedi kilogramlık bin üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Silk Blue Bayan Wellsoft yelek bedenleri var otuz iki doksan beş, iki farklı rengi görüyoruz. Kapitoneli tek kişilik sıvı geçirmez var arkadaşlar. Alez on yedi doksan beş. Kapitoneli yastık alezi de altı doksan beş. Az önceki tek kişilikti. Bu da çift kişilik sıvı geçirmez alez yirmi bir doksan beşte bunun fiyatı. Kenarları lastikli. Çift kişilik lastikli penye çarşaf yirmi bir doksan beş. Ayrıca tek kişiliği de var. O da arkadaşlar iki lira daha ucuz on dokuz doksan beş. Keçeli ütü masası kılıfı ev gereçlerinden sıkça ihtiyaç olan ürünlerden dokuz doksan beş. Penti pantolon çorabı üç doksan beş. Yine Penti markasından külotlu çorap yedi elli.
Çocuklar için atkı bere eldiven seti. Artık havalar iyiden iyiye soğudu. Kar yağmasına gerek yok. Akşam bir yere gidildiğinde bile e, bunlar kullanılır gerçekten. Hava ayaz derler ya. on yedi doksan beş. High Level'dan elli beş inçlik Ultra H D Android Smart L E D T V iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bir de arkadaşlar otuz dokuz inçlik Android Smart L E D T V var. O da bin altı yüz doksan dokuz T L. Piranha klavye mouse seti otuz dört doksan beş. Bunlar kablolu arkadaşlar. Söyleyeyim yani, kablosuz değil. Piranha'nın Bluetooth kulaklığı. Normalde Xiaomi Earbuds vardı bilirsiniz. Veya BİM'de Free Sound satılırdı. Piranha da böyle bir kulaklık üretmiş. altmış dokuz doksan beş. Akıllı saati de var. Aynı markanın yetmiş dokuz doksan beşte bunun fiyatı. Piranha Bluetooth kulaklığın sürekli markete gelen, e, serilerinden kırk dokuz doksan beş. Piranha Spor Bluetooth kulaklıkta boyundan asmalı, sizi rahatsız etmiyor. kırk dört doksan beş. Piranha tripod telefon tutucu, ahtapot tripod diyorlar buna. Böyle kapı koluna, ağaç dalına sarabiliyorsunuz. dokuz doksan beş. Canlı çiçek Atatürk çiçeği on dört doksan beş arkadaşlar, ama canlı çiçekler depolarda kötü olduğu için biraz daha erken, e, olabilir raflarda, haberiniz olsun. Michelin'dan iki yüz, iki yüz beş elli beş on altı. E, beyefendiler daha iyi bilir sanayi işlerini. Kış lastiği arkadaşlar altı yüz altmış dokuz lira. Acqua di Polo bayan şık omuz çantası yirmi dokuz doksan beş. Dizlik yirmi doksan beş. El ve ayak bandajları on elli arkadaşlar. Bu el bandajı, bu da ayak bandajı. Kızılderili oyun çadırı yüz on dokuz doksan beş. Oyuncak yazar kasa yirmi yedi doksan beş. Oyuncak piknik güzellik çantası. Bu piknik çantası, güzellik çantası da buymuş. on iki doksan beş. Oyuncak bez bebek kırk santim büyüklüğünde on sekiz doksan beş. Futbolun Yıldızları kitapları arkadaşlar. Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar ve Muhammed Salah dört doksan beş her biri. Tüm dersler, yaprak testler özellikle, e, öğrencilerimiz için çok önemli bunlar. beş doksan beş anne babalardan güzel bir hediye olabilir. Bu da arkadaşlar son ürün seçme eserler kitap çeşitleri. E, Halil Cibran seçme eserleri var. Stefan Zweig kitapları var. Franz Kafka, Samet Behrengi ve Sabahattin Ali. Bu kitapların da her biri altı doksan beş.